Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün brownie kurabiyesi yapacağım. Bunun için malzemelerimi buraya hazırladım. Burada yarım sana yağım var. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Yarım çay bardağı pudra şekeri. Bir tam yumurta. Evet, kakaomu da ekledim. Şimdi bir paket kabartma tozu. Bir paket de vanilya. Bunları şöyle bir karıştırayım. Evet, hamurumu yoğurdum. Şimdi iç dolgusunu yapacağım. Dolgulu yapacağım kurabiyelerimi. Evet, şimdi şerbetimi koydum. Bir su bardağı şeker, 2 su bardağı da su koydum. Şerbetim kaynasın. Bunun soğuk olması gerekiyor. Evet, şimdi dolgusunu hazırlıyorum. Buraya yarım su bardağı pudra şekeri koydum. Bir tane yumurtanın beyazı. Bir su bardağı da Hindistan cevizi ekliyorum. Evet, kurabiyenin için harcını da hazırladım. Bu şekilde. Evet, ben kurabiyelerimi yapmaya başladım. Bu şekilde. Bu şekilde açıyoruz içini. Ve içine Hindistan cevizini ekliyorum. Bu şekilde kapatıp tepsiye koyacağım. Evet, şimdi muhallebi hazırlıyorum. Kurabiyelerim piştikten sonra üzerine muhallebi dökeceğim. Buraya 2 yemek kaşığı nişasta koydum. 1 yemek kaşığı un, 2 yumurta sarısı, vanilya, biraz çok az tereyağı var. Burada da yarım sütüm vardı, onu ekliyorum. Bir su bardağı da şeker. Şimdi bunu ocağımıza alayım.
Evet, şimdi içine bir paket krema döküyorum. Evet, muhallebimiz oldu. Evet, artık altını kapatıyorum. Evet, kurabiyelerim çıktı fırından. Şimdi onu şerbetle buluşturacağım. Şerbetimiz soğuk, kurabiyelerimiz sıcak. Bu şekilde yapıp böyle tamamlayacağım. Sonra bunu buzdolabına koyacağım. Bir 30-40 dakikada orada soğuması gerekiyor. Bu şekilde. Evet, tatlılarımız hazır. Burada muhallebisi de hazır. Şimdi buradan alıp böyle bu şekilde tam muhallebi biraz durunca bayağı bir koyu kıvam almış. Evet, tatlılarımız hazır. Bu şekilde üstüne de krema ve çikolatayla ganaj yaptım. Bu şekilde. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Herkese iyi akşamlar. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim.